Arkadaşlar, Amerika'da benim oturduğum şehirde kar yağdığı zaman, şu anda yağıyor çok güzel bir şekilde. Kimse sokaklara çıkmaz. Bir gün öncesinden marketler talan edilir. İnsanlar evlerine kapanır. Ve gördüğünüz gibi bir tane bile insan göremezsiniz, araba göremezsiniz dışarıda. Burası böyle. Adamlar önceden güvenliklerini alıyorlar. Bir de üstelik kar küreme araçları falan da yok bizim şeydeki gibi. Arkadaşlar, geyiklere bakın, geyiklere bakın. Kaçın lan, araba geliyor. Geyiklere bakın nasıl kaçıyorlar. Aman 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 aman. Geyik de değil bunlar. Geyiğin ufağı. Bak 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 nasıl gidiyorlar bak. Belgesel çekiyoruz sanki. <laughs> Kaçın lan. Doğaya gidin.